Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Otobüs Simulator Ultimate'deyiz. Bugün rekor kırıyoruz. Bir uçtan diğer uca gideceğim. Türkiye'nin en uzun rotasını yapacağım. Edirne'den Hakkari'ye upuzun bir yolculuk yapacağız. Bakın görüyorsunuz, bir uçtan diğer uca gideceğim. Daha önceden yapan var mı bilmiyorum ama ben bunun biraz benzerini yapmıştım. En uzun rotayı yapmamıştım ama benzerini yapmıştım. Bir önceki Otobüs Simulator Ultimate videosunda da sizlere söyledim. En uzun rotayı yapacağım, kafaya koydum diye. Türkiye'nin bir ucundan diğer ucuna gideceğim. Mercedes-Benz aldım tabii ki de. Başlıyoruz, hadi bakalım. Bu videoya deli bir like istiyorum arkadaşlar. En az beş bin beğeni istiyorum. Sizler için deniyorum. Bakalım ne kadar sürecek acaba yolculuğumuz.
Hareket saati gelmiştir.
Yolcularımızı bir alalım. Buyurun, buyurun abi.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Hadi bakalım. En uzun rota başlıyor.
Zoox Games iyi yolculuk.
Çalıştırdık. Şöyle bir geri alalım. bin dokuz yüz kilometreden fazla. iki bin kilometre abi. Rekor. Vallahi rekor. Hadi bakalım. Kapattık her şeyimizi. Rekor abi, bin dokuz yüz kilometre. Şöyle aydınlatmalarımızı da bir açalım. Cama da bir su fışkırttık. Çok belli olmuyor içeriden ama şöyle bir dışarıdan göstereyim bak. Dışarıdan şu şekilde cama su atabiliyorsunuz ama yıkatacağız abi. Leş gibi. En yakın, en yakın yerde yıkatacağız. Şöyle ışıklarımızı falan açalım. Kabin ışığına gerek var mı? İyi, açalım hadi. Radyoyu da açalım abi. Tamam. Al, Türkçe radyo. Dinleyin hadi bakalım. Ne oldu abi, çekmiyor mu? Hava çok sıcak. Hemen efendim açalım abi. Abi radyodaki sıkıntı ne, çekmiyor mu? Tamam, oldu mu? Radyomuz tamam mı şu an? Çalıyor mu? Süper abi, her şeyimiz tamam mı şu an? Dümdüz ilerliyoruz artık. Bakalım başka. Şöyle bir ilk ikram servisini başlatalım.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Şunu da küçültelim, hadi bakalım.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
iki bin kilometrelik Edirne Hakkari yolculuğu başladı.
Afiyet olsun.
Hayırlı yolculuklar dileyelim. Kazasız belasız inşallah. Sabırlı, kontrollü bir şekilde bu videoyu bitireceğiz. Kendimle ilgili bir challenge yapıyorum. Hem de sizler için istiyordunuz. Güzel bir challenge olacak arkadaşlar. Hadi abicim, öndeki bir devam edelim. Camlar gerçekten çok kirlendi. Tamam, camları kapattık. Keşke silecek ayarı, korna şeyi falan şurada olsa da onları böyle dışarıya taşıyabileceğimiz bir ekstra bir ayar gibi bir şey umarım gelir. Mesela şu hız sabitleyici yerine, el freni yerine mesela atıyorum. Onları koyabilsek. Böyle bir değiştirme ayarı gelse çok güzel olacak ya. Anlatabildim değil mi söylemek istediğimi arkadaşlar? Ben bekliyorum. Umarım Zux Games bunu yakında yapar. Hadi bakalım, hayırlısı. Kaldı bin sekiz yüz otuz beş kilometre arkadaşlar. Yolcular varken birazdan otobüsümüzü bir istasyonda yıkatacağız. Burada yok diye tahmin ediyorum. Burada hiç durmayayım o yüzden. Var mıymış? Şu sağ tarafta varmış galiba. Neyse, biraz yol yapalım da daha sonra yıkatırız abi. Acelemiz yok.
Vay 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 vay. iki bin kilometre be. Edirne Hakkari. Hadi bakalım. İstediğiniz rotalar varsa yorumlarda belirtin. Yapmaya çalışacağım. Böyle çok kısa olmasın ama. İstanbul Ankara mesela olabilir. Hani bu mesafelerde olsun. dört yüz beş yüz olsun. Çok kısa olmasın. İsteyen arkadaşların, e, isteklerini yapacağım elimden geldiğince. Çünkü neden yapmayayım ki? O kadar izliyorsunuz. Yaparız. Siz isteyin, ben yapayım abi. Burada beleş nereden geçiriyor? Beleş dediğim durmadan yani bak. Aslında soldan olması lazım değil mi abi durmadan geçişin? Oğlum camlar çok kirlenmeye başladı ya. Böyle silecek açık olsun o zaman sürekli. Ne yapayım? Abi camlar inanılmaz kirleniyor. Böyle açık mı kalacak sürekli? Buna da bir çözüm lazım mesela. Cam kirlenme ayarı benim işlerimi bozuyor. Ben video çekiyorum. Beni engelliyor mesela. Yağmur da yağmıyor. Bir dinamik hava gelebilir oyuna. Hop. Vallahi benim isteklerim var biraz oyundan. Birincisi dinamik hava. İkincisi şunları şeffaf yapma gelebilir ekstradan. Bak bunlar şeffaf olsun. Üçüncüsü mesela ben buradaki seçeneğe basılı tutup şunu şuraya koyabileyim. Bunu küçülttüğümde bu burada kalmaya devam etsin. Böyle bir ayar istiyorum. Zux Games yetkilileri videolarımızı izliyor sağ olsunlar. Elinden geleni yapıyorlar. Çok fazla isteklerimiz oluyor gerçekten. Hem yorumlardan geliyor bütün istek hem bizim isteklerimiz oluyor. Cam suyu dedik geldi. İşte bir şey dedik geldi. Geliyor abi. Şeffaf olsun dedim mesela geldi. Ama biraz da şunları da şeffaf yapma gelebilir. Vallahi arkadaşlar benim isteklerim hep böyle görsellerde. Mesela otobüs yıkama olayı hazır garajda olması lazım. Otobüsü değiştirdiğimiz anda otomatik olarak otobüsün temiz olarak sefere başlaması gerekiyor. Veya rengini değiştirdiğimiz anda. Ama yine kirli başlıyor maalesef. Buna bir çözüm lazım. Ya ben böyle şeyleri istiyorum. Çünkü ben videosunu çekiyorum abi. Kirli otobüste sürmek istemiyorum. Mesela otobüs kirlenmesini kapatmak olabilir. Fantastik ayarda kapanmıyor. Ayarları düşününce kapanıyor olabilir ama ben öyle bir şey istemiyorum mesela. Benim isteklerim aşağı yukarı böyle. Görsel şeyler istiyorum abi ben. Mesela kornayı buraya ekleyebilmem lazım. Küçülttüm mü kornaya basamıyorum. Benim için bir eksi. Fara basamıyorum. Bak fara aç kapayı selektör atamıyorum. Bunları dışarı taşıma seçeneği gelmesi lazım. Şuradan bir geçeyim abicim ben size. Bak hiç kaza bela başımıza gelmeden gideceğiz inşallah. Mazot durumumuzu gösteren bir gösterge olabilir. Şu ekranlara eklenebilir küçük bir şekilde. Bak silecek açık mesela. Ne alaka diyeceğiniz değil mi şimdi? Kapatalım abi. Şuradan ben sizi bir geçeyim abi. Yolcular biraz hızlı istiyor çünkü varmayı.
Hadi bakalım yapıştır. Oo. Bir şey yok abi, onun suçu ya, ben mi çarptım abi? Zaten burada en uzun rotaya çıkmışız. Uykusuz bitireceğiz bu yolu abi. iki bin kilometre yapacağım uykusuz. Kolay mı abi iki bin kilometre? Yapıştır yapıştır. Vallahi kesmeyeceğim arkadaşlar videoyu. Orası daralıyor mu? Daralıyor abi. Şuradan geçeriz. Burası yetkili servis. Burada tamir ettirebiliyoruz lastik patladan bir şey oldu mu ama çok şükür henüz daha bir şey olmadı. Şurada bir bak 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 bak. Dönüşe bak. Allah aşkına dönüşe bak. Burada hata sizce kimde abi? Tamam bende de hata var. Erken hamle yaptım da. Kardeşim hiç aynana bakmıyor mu? Öyle bir keskin dönüş yapılır mı ya? Camlara bak abi, mahvoldu ya. Yıkatınca biraz daha mı acaba yavaş kirlenecek? Mazotu da alalım abi. Bitti bitecek. Mazotu bir alalım. Vallahi her şeyi yapa yapa gidiyoruz. Abim bir yıka. Vallahi bir yıka, kendinden geçti otobüs. Uzun yolda otobüsü tabii ki de bir temizletelim. Şurada ikram verebiliyoruz mu? Veremiyoruz bak, ikram veremiyoruz. Şunları açıp kapatabiliyoruz mu? Bak bunlar işe yarıyor. Bunları yapabiliyoruz. Bak açıp kapanıyor bunlar. Ama ikram veremiyoruz. İlginç. Aynaları falan açılıyor. Perde iniyor bak. Oh be, gıcır gıcır oldu işte bu abi. Abi ufak bir kaza, özür dilerim. Ben size bir ikram vereyim. yüzde yetmiş dört diyor. Tok musunuz oğlum? Ne yemiyorsunuz? Oğlum benim mavimci. Lan mavimci hadi kalk ikram ver la. Vallahi mavimci ikram vermiyor. Demek ki şeyle ilgili bir şey. Yıkatmayla alakalı olan bir şey değilmiş. Arkadaşlar biraz kilometreyi azaltalım. Bir de durarak mola veririz olmazsa. Bir ihtiyaç molası verdiririz. Bir yarı yarıya yapalım. bin kilometreye kadar geleyim. iki bin düşünelim. Hani binde bin yapalım. Bir kere mola verme hakkımız olsun. bin kilometrede bir mola verelim artık. Oh be, cam gibi oldu otobüs ya. Bir daha yıkatırız ileride. Kirlenirse. Yine sağdan geçiyoruz değil mi? Aynen bak, sağdan durmadan geçiriyor. Ya bu olay bana biraz saçma geliyor. Sağdan değil de soldan geçmek daha mantıklı bence. Çünkü sol şerit akan bir şerit. Niye sağa geçiyoruz ki? Umarım kirlenmez camlar hızlıca. Veya otobüs. O kadar yıkattık abi. Oh yapıştır yapıştır.
Yapıştır. Allah'a bastım gidiyorum arkadaşlar, gaza geldim ha. Harbi çok fena gaza geldim şu an. Vallahi fena gidiyorum. Şöyle girdik mi viraja gireriz. Biraz yavaşlayalım. Uçuyorum baba, uçuyorum. Vallahi. Bak odaklandım, farkında mısınız? Nasıl odaklandım ha, kaza yapmayayım diye. Bütün yolları da görmüş olacağız bu sayede arkadaşlar. Yani bütün oyunun yollarından geçirecek bizi herhalde. Tüneldir, virajlı yoldur, tek yönlü yoldur falan. Hani otobanları hepsinden geçeceğiz. Bir yol ver bakalım koçum. Koçum bir yol ver hadi bakayım. İlk yolumuzu alalım şöyle bir. Biraz daha uzaktan bunu algılaması gerekiyor açıkçası. Onu bir Zux Games ayarlarsa güzel olur. Hani kornaya, selektöre bastığımızda şöyle. İşte bak şu mesafelerden alması lazım bunu. Yani buralardan yavaştan alması lazım. Hani çok uzak. Tamam eyvallah burası belki ama ben size şimdi çok daha mantıklı bir halde. Evet. Bak şuraya. Evet şimdiden alması lazım bunu mesela. Çok geçe kalıyor çünkü. Aynen. Vallahi çektire çektire gidiyoruz ha. Şunu kenara çektirmem lazım asıl. Bak çekilmiyor ha, çekildi. Yanlış yaptım abi. Kendi önüme aldırdım adamı. Bakalım burada selektör atalım ne olacak? Kafayı yiyecek mi acaba? Dörtlü açtı bak. Akıllı adamın hali bir başka oluyor. Yapıştır. Kaldı bin iki yüz kilometre. Lan oğlum kendi çarptı, ben ne yaptım? Allah Allah. Bakayım yüzde elli sekiz diyor. Oğlum neredeyim? Daha İstanbul'dayım lan ben. Oo, daha İstanbul'dayız abi. Abi ne alaka İstanbul? İstanbul'u çoktan geçmiş olmamız lazım şu an.
Değil mi arkadaşlar? İstanbul'u geçmiş olmamız gerekmiyor mu? Bakayım tabelalarda neler yazıyor. Ankara Fatih Sultan. Evet abi İstanbul'dayız. Aynen bak stadyumun oradan geçiyoruz. Bilmiyorum, bir gariplik var ha bu işte. Yapıştırıyorum vallahi, yapıştırıyorum ha. Şuradan sağa dönecekmişiz. Döneriz abi. Normalde benim yolculuğum buralarda falan bitiyor da. İşte en uzun rotayı seçmek de böyle bir risk. Bak bak yola bir şeyler oluyor ha. Sizde de oluyor mu? Benim emülatörden mi kaynaklı bu yollar? Anam anam anam. Yoksa yolda mı sıkıntı var? Bak kaplamalarda mı sıkıntı var yani? Bir şey söyleyeyim mi ama harbiden bir şey söyleyeyim. Oyun mobil oyun olarak, oynanış olarak şahane bu arada. Gerçekten çok güzel. Çok keyif veriyor. Ya böyle gidişi, ne bileyim süspansiyonu, yaylanması bence çok güzel abi. Ama dediğim gibi bazı şu görsel detayların eklenmesi lazım. Açıl bakalım koçum. Lan ne oluyor? Çarpmadım oğlum. En sağ şeride geçtim. Biraz yakına koymuşlar onu. Aha buralarda bir yerlerde oyunum kapandı aynen. Vallahi buralarda bir yerlerde gitmişti. Umarım kapanmaz. Bak ne olur o kadar yol yapıyorum bir saattir bak. Bak. Yine aynı sürede mi geldim? Yok, beş dakika daha hızlı geldim bu sefer. Biraz yavaşlayayım. İleride bir mola vereyim abi. Oyun benim kaldırmayacak çünkü. Ama şu anlık kapanmaz artık bu ya. Kapansa kapanırdı abi. Oyun toparladı kendini. Şu an iyiyiz. İyiyiz arkadaşlar. İleride bir yerde bir mola verelim, bir dinlensin yolcularımız. Bir yemeklerini yesinler, bir ihtiyaç molası verelim. bin kilometre kalıyor artık. Şuradan bir bana müsaade abicim. Oo bayağı trafik var burada ha. Şuradan makas atacağız galiba. Ona yol verdim, bana da ver artık. E vereceksin tabi. Buralara gelmemiştim abi. Tamam. Evet, dokuz yüz yetmiş kilometre mesafem kaldı. İyi gidiyorum galiba arkadaşlar. Güzel bir beğeni atarsanız çok sevinirim abi. Devamı gelecek. İstediğiniz rotaları söyleyin bana. Yapacağız. Hepsini yapacağız oğlum. Hop. Tamam.
Otobüs kirlendi galiba değil mi? Bir molada halledelim bunları. Camlar falan bayağı bir kirlenmeye başladı bir anda. Şuradan geçeyim de orada tıkanacağım gibi geldi bana. Bak yokuş aşağı güzel gidiyor ha. Kaptan uyuyor musun? He uyuyorum. yüz otuz kilometreyle gidiyorum, uyuyorum ha. Bir de benimle dalga geçiyorlar uyuyor musun diye. Ya abi nereye çarptım ya? Vallahi nereye çarptım arkadaş. Oğlum mola yeri yok mu? Burada bir yerde dinlenelim lan. Yolcular sövecek şimdi ha. Şurada durayım oğlum, yok mu bir şey burada? Vallahi bu yolcular kavga çıkartacak. Bakayım açlık durumları nasıl bunların? yüzde altmış beş. Abi ben var ya sağa sola bakmaktan otobüsü kullanamadım ha. Şurada bir sollamaya çıkar mıyız? Sağlamaya çıkalım biz de. Ne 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 bekleyiver. Sollama yapmak çok zor abi bu oyunda gerçekten. Sürekli karşıdan biri geliyor. İmkansıza yakın yani burada sollama yapmak. Baksana sürekli biri geliyor yani. Bu videoyu kesmeden açacağım elimden geldiğince. Aha burada sollanırmış aslında ama. Oğlum çarpmadım ya. Çarpsam ben de frenlerim lan. Vay arkadaş. Kaliteli bir yolculuk oluyor ama ha, sıfır kaza. Farkında mısınız arkadaşlar? Kimseyle temasım yok. Herkes kendini sağa sola atıyor. Çekemiyorlar beni. Hadi kardeşim, hadi kardeşim. Korna öttüreyim bakayım ne yapacak. E hemen dörtlü, hemen dörtlü. Yol vereyim yok. Sağdan geçebilir miyiz? Geçeriz tabi oğlum. Kaçak T V'yiz lan biz. Şurada şuraya geçeyim de burası sakat geldi biraz.
Burada yapacağız yine şovumuzu sağdan. Başka seçenek yok çünkü. İyi ki sağ taraf boş. Sollayamıyorum ki. Baksana abi sürekli biri geliyor ya. Aa ilk defa ulan ilk defa sollamaya çıkacağım dedim, adam geldi. Abi bak sürekli sürekli aynı mesafede geliyorlar bir de. Dur lan ilk defa sollamaya çıktım. Dur bakayım gelen yok galiba. Vallahi ilk defa sollamaya çıktım, gelen yok. Tam da yerinde gelen yok ha. Bak buralarda biraz gelen yok. Sollamaya çıkılır buralarda. Ha mazot bitiyor işareti çıktı. Alacağız abi, alacağız. Sollayamam ki, göremiyorum hiçbir şey. Ha burada geçilir. Geçilir geçilir, sorun yok. Ya abi her şeyi çarptın lan. Vallahi kavga çıkacak şimdi bak otobüste. Çekeceğim sağ sen sür diyeceğim ha. Çok biliyorsan gel otur sür. Ona çarptın yok buna çarptın. Bu arada yol çok iyiymiş burası. Bu yol bayağı iyiymiş. Burada yavaş olalım abi. Bunların ne yapacağı belli değil çünkü. Ha gayret abi. Ha gayret. altı yüz kilometre. Allah tamamlayacağız bu seferi. Şeyden mi geçirecek şimdi beni de? Tren yolundan mı geçeceğiz? Öyle bir yere sokuyor sanki ama. Baba nasıl döndü? Kaçak baba nasıl döndü? Bak çarpmadık, gördün mü? Yolcular memnun. Onlar sadece konuşsunlar. Şuradan. Evet. Tren yolundan da geçmedik demeyiz. Oyun bize her yeri dolaştırıyor abi. Bütün yollarını gezdiriyor. Bekliyoruz şu an. Atlayacağım. Bir gün şu tren yoluna atlayacağım abi. Merak ediyorum ne olduğunu. Oğlum yolculara mola verdiremedik. Kafayı yiyeceğim ya. Duracağım da hiçbir şey yok ki. Evet yavrum be. Solları sol. Ay ananı avradını artık ya. Abi nereye çarptım lan? Oğlum nereye çarptım? Kafayı yiyeceğim ya. Ya her şeyi çarptın diyorsun abi sen. Sür. Sür abicim sür. Ona çarp. Lan oğlum sana nereye çarptım? Kaptıramadık ki.
Hadi. Hadi tampon yapıyorum. Hadi al bakayım. Sal artık geçeyim sal. Bu da ölümüne geliyor karşıdan. Fren yap, bir şey yap lan. Kamil. Hasar otuz sekiz diyor. Ne otuz sekiz abi? Hiçbir şey yok. Her şeyi ben, her şeyde ben suçluyum ha. Aynen, her şeyde ben suçluyum. Burada sürmeye çalışıyoruz. Onu yaptım, bunu yaptın he. Aynen ben yaptım. Bak bak nasıl gidiyorum bak. Kaçak baba uçuyor oğlum bugün. Vallahi fişek fişek bir giyim ha. Tamam. Çok kirlendi artık, bir yıkamacı bir şey yok mu oğlum? üç yüz elli kilometre kaldı bak. Bak. Uykusuz geliyorum o kadar yolu. Mazot da bitecek. Yok mu oğlum bir benzinlik falan bir şey kalacağım yolda hadi. Sen yol veremiyorsun değil mi? Ben buradan geçeceğim. Bak çarptı deme, vallahi kavga çıkar ha. Bak sıfır temas. Bak sıfır temas. Ondan sonra çarptı diyorlar. Abi hadi bir dinlenme tesisi falan artık yani bak. Oğlum bin kilometrede tesis yok lan. Vallahi mazotum bitti lan hadi. Lan iki yüz kilometre kaldı neredeyse. Erken abi, erken şey, çok yakınlarda algılıyorsunuz. Vallahi şu mazot, aha dört, dört litre kaldı lan. Oo çok ters yere girdik galiba. Silecekle uğraşıyorum bir yandan, bir yandan onunla uğraşıyorum. Of vallahi yolda kalacağım ya. Abi bir vallahi yolda kalacağım ya. Bu ne abi? Bir şey yok ki tesis mesis.
Dur, hasar şeyi çıktı. Abi vallahi tesis eksikliği var ha bu yolda. Bitti abi, mazot bitti, sıfır, kapatacak şimdi kendini. Şimdi bir de ona kaza yaptın diyecek bana. Ha, bitti bak, sıfır. Bak mazotu bitirdim, sıfır. Arkadaşlar sıfır mazotla gidiyorum lan. Ya abi yine mi vurduk? Allah senin belanı vermesin artık ya. Yavaşlayayım biraz. Benzin almadan yola çıkılır mı? İndireceğim lan seni aşağı. Açtım kapıyı. İn lan. Al. İn lan şu otobüsten. İkram da veremiyorum, kalmadı galiba. İn lan otobüsten. Kamil. Artist artist konuşuyorsun ya. Ha in. İnemiyorsun değil mi? Artist. Konuşmaya gelince biliyorsun. Benzin almadan yola çıkılır mı? Lan gerizekalı, otobüs benzinle mi çalışıyor? Otobüs mazot çalışıyor, daha onu bilmiyor ya. Kamil'e bak. Allah'ım sabır ya Rabbi, kimlerle uğraşıyoruz otobüste. Şunun parasını verip indireceğim otobüsten. Tamam, bu benim hatam. Bu benim hatam abi. Vallahi geldim lan. Hakkari'ye geldim. Vallahi geldim arkadaşlar. Alkış. Vallahi geldim ha. Evet arkadaşlar, rekor rotayı Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna tamamladık. Vallahi tamamladım, billahi tamamladım ha. Rekor rotayı bitirdim. Hakkari'ye varmış bulunmaktayız. Videoya deli bir beğeni istiyorum. beş bin beğeni abi. En az beş bin beğeni gelmeli. İstediğiniz rotaları söyleyin, yapacağım. Vallahi geldim bak. Hoş geldiniz Hakkari. Selamun aleyküm. Abi vallahi tamamladım ha. Yanaşacağım yer neresi? Bir dakika, gözükmüyor. Tamam, gördüm. Arkadaşlar sağlam beğeni gelsin. Rotayı bitirmiş bulunmaktayız. Umarım keyif almışsınızdır. Kimsenin yapmadığı bir şey yaptım. Türkiye'nin bir ucundan diğer ucuna rotayı tamamladık. Umarım videodan da keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.